Herkese merhaba. Şu anda Beşiktaş Yoga Padme Stüdyo'dayız. Great Loom olarak sizlerle çakralar üzerine bazı bilgiler, içerikler paylaşıyoruz. Makaleler yazıyoruz, podcastler hazırlıyoruz. Bu çalışmalara şimdi yoga serilerini ekliyoruz. Evet, ilk çalışmamızı kök çakra üzerine yapacağız. Çakra sistemimizi canlandırmak, sağlıklı hale getirmek, işler hale getirmek, daha doğrusu dengeli hale getirmek için günlük alışkanlıklarımızdan tutun da bazı işte yoga pratiklerine pek çok şey yapabiliriz. Meditasyon çalışmaları yapabiliriz. Biz bu seride her bir çakraya özel bazı hareketler, duruşlar sizlerle paylaşıyor olacağız. Evet, hazırsanız başlayalım. Öncelikle köklenmek, kök çakra üzerine çalışacağız. Birinci çakramız üzerine çalışacağız. Birinci çakra köklenme ile ilgili. O nedenle gelin köklenme ayak tabanlarından başlayalım. Ayağa kalkıyorum. Evet. Şimdi ayağa kalktıktan sonra hemen ayaklarımızla bir ilişkiyi kuralım. Ayak tabanlarımızı yere nasıl güzel yerleştirebiliriz ona bakalım. Burada ayak parmaklarınıza bakın. Ayak parmaklarınızı yukarıya kaldırın. Parmaklarınızı aralayın güzelce ve yere yerleştirin. Yayarak yerleştiriyoruz. Ve kolları gövdenin yanına bırakın. Daha sonra hafifçe sola doğru ağırlığınızı verin. Ağırlığı ayak tabanında, sol ayak tabanında hissedin. Ortaya gelin, sağa doğru verin. Ve tam ortaya gelin. Ve tam ağırlığı eşit bir şekilde iki ayağa da dağıttığımızdan emin olalım. Gözlerinizi dilerseniz kapatabilirsiniz. Tüm dikkat ayak tabanlarında. Yere sanki ayaklarınızın izini çıkarmak istercesine bir kumsalda kendinizi hayal edebilirsiniz. Ayak tabanlarınızı güzelce basın, sanki ayağın izini çıkarmak istercesine ve kaldırdığınızda biliyorsunuz ki ayağınızın izini görebileceksiniz. Bu şekilde sağlam basıyorum yere. Evet. Dağ duruşu. Şimdi dikkatinizi yavaş yavaş kuyruk sokumunuza doğru getirin. Kuyruk sokumunuzu geriye doğru bırakmayın. İçeriye ve aşağıya doğru hafifçe toplayın. Bu karın bölgesinin, özellikle alt karın bölgesinin hafifçe içeriye toplanmasını sağlayacak. Evet. Bu şekilde güçlü ve sağlam basıyorum yere dağ duruşunda. Ve şimdi dikkatinizi kök bölgeye doğru getiriyorsunuz ve buradaki kaslarınızı içeriye ve yukarıya doğru çekin. Kök bölge dediğimiz bu alan bedenin tam Perineum bölgesi olan yer. Buradaki kasları içeriye ve yukarıya doğru toplayın. İçeriye ve yukarıya doğru çekin. Evet, kollar gövdenin yanında rahat. Şimdi nefes alın. Nefesinizi ağızdan boşaltın. Evet, rahat bir şekilde bacakları şöyle hafif hafif hareketlendirin. Ayaklarınızı kaldırın ve basın. Güzel. Şimdi buradan gelin sırt üstü uzanalım. Yavaşça dizleri incitmeden. Evet. Sırt üstü uzanırken dizlerinizi hafifçe karnınıza doğru çekip sırtınızı yayarak geriye doğru kendinizi bırakabilirsiniz. Kontrollü bir şekilde hem karnınızın gücünü burada hissedebilirsiniz. Önce bir şöyle dizleri çekin karnınıza, başınızı serbest bırakın. Nefes alın. Nefes boşaltırken başınızı dizlere doğru kaldırın. Daha sonra sırtı yere yayın güzelce. Açın kolları, nefes alın. Bu kez ağızdan nefes boşaltacağız ve başı kaldıracağız. Bir tane daha al nefes açıp. Nefes ver, kapan. Ve yavaşça sırtı yayarak güzelce bırakıyoruz. Ayak tabanlarını yere alalım. Ve buradan bacaklarımızı uzatalım. Şöyle bir yerleşin, sırtı, kürek kemiklerini, başı yerleştirin. Omuzlarınızı yayın güzelce yere, kürek kemiklerinizi, bacakları birleştirin. Sol diz kapağını kendimize doğru çekiyoruz. İki elle dizin dışından kavruyoruz. Sağ bacağı aktif tutalım. Ayak parmaklarını kendinize doğru çekin. Omuzları geriye doğru alın. Ve hafifçe sol dizi göğüs kafesine doğru çekin. Dikkatiniz hep kök bölgede olsun, perineum bölgesinde olsun. Nefes alıp verin. Bir nefes daha alalım. Nefes boşaltarak sol bacağımızı uzatıyoruz. Elleri de rahatlatalım. Evet, bacakları bir sallayıp rahatlatalım. Bacaklar bir arada, nefes alıyoruz. Nefes verirken sağ dizi büktük. İki elle kavradık. Sol bacağı aktif kullanın. Ayak parmaklarını kendinize doğru çekin. Burundan nefes alıp verin. Sırtınızı güzelce yayın yere. Nefes alın. Nefes verirken biraz daha sağ dizi kendinize doğru çekin. Nefes alıp veriyorum. Sol bacağım aktif. Bırakmıyorum bacağımı. Alalım bir nefes daha. Nefes verirken uzatıyoruz bacağımızı.
Evet, sağladık bacakları. Alalım şimdi ayak tabanlarını yere. Az önce ayak tabanlarını Tadasana dağ duruşunda hissettiğimiz gibi burada da hissedelim. Ayak parmaklarınızı büzüştürmediğinizden emin olun. Güzelce yayın parmakları yere. Evet, iyice basıyorum ayaklarımı yere ve topukları kalçaya biraz yaklaştırdım. Avuç içleri yerde, kalçanın iki yanında. Şimdi nefes alın burada. Nefes verirken bel boşluğunuzu yere doğru bastırın. Sıfırlayın yere doğru beli. Şimdi aldığınız yeni nefesle birlikte kalçayı yukarıya doğru kaldırmaya başlayın. Omuzlara kadar yükselin. Bunu birkaç kez tekrar edebilirsiniz. Nefes verirken omur omur yere doğru sırtı alıp bel doğal kıvrımında nefes al. Nefes verirken bastırıyoruz yeri. Aldığımız yeni nefeste kalçayı yukarıya doğru kaldırıyoruz. Ayak tabanlarını yere güzelce basalım. Şimdi burada kolları kalçanın altında birbirine yaklaştırıp el parmaklarını öreceğim. Dirsekleri iyice içeriye alacağım. Ayak tabanlarıyla yeri güzelce iteceğim ve biraz yükselteceğim kalçamı nefes alırken. İyice boşaltın nefesi. Dikkat, yine kök bölgede kalçaları hafifçe sıktım. İyice boşaltın nefesinizi. Bir nefes daha alın. Ve tutun bunu. Sonra ellerinizi çözün. Ve nefes boşaltırken tek tek omur omur sırtı yere doğru yavaşça alın. Güzel. Bırakın sırt yayılsın yere. Ayaklar rahat. Dizleri çekiyoruz karnımıza. Ayaklarımızı çaprazladık. Eller dizlerin üzerinde. Minik minik daireler çizdiriyoruz bacaklarımıza. Eller aktif. Tersi yöne de. Bu şekilde belimizi rahatlatalım biraz. Evet, şimdi gelin buradan sağ tarafa doğru devrilsin gövde. Sağ el başın altında, sol el yerde. Yerden destek alarak yavaşça kaldırıyoruz kendimizi. Ve buradan gelelim dizlerin ve ellerin üzerine. Yani masa duruşuna yerleşeceğiz. El parmaklarını güzelce aralayın. Şimdi ayak parmaklarınızı takın matınıza, nefes alın. Nefes verirken kalçayı yukarıya doğru itin. Başı serbest bırakın. Aşağı bakan köpek duruşundayım. Aşağı bakan köpekle kök çakranın ne ilgisi var? Çok ilgisi var. Bir kere hem ellerimle hem ayaklarımla yere iyice kökleniyorum. Köklenmeye diz kapaklarımla devam edeceğim. Nasıl? Diz kapaklarınızı bırakmayın. Bacaklarınızı bırakmayın. Tam tersi kalçayı bacakların arkasını geriye doğru itin ve diz kapaklarınızı yukarıya doğru çekin.
Diz kapaklarını yukarıya doğru çekme hali üst bacaklara doğru devam ediyor. Ve buradan kök bölgeye doğru uzasın, uzasın, uzasın kalça yukarı. Elleri hissetmeye devam. El parmaklarını güzelce aralayın. Derin bir nefes alın. Nefes verin. Ve yavaşça dizlerinizi yere doğru koyun. Nefes boşaltarak gelin, oturun. Evet. Şimdi yüzü koyun uzanacağız. Burada dirseklerinizden destek alarak yüzü koyun uzanabilirsiniz. Alnınız yere gelsin. Ellerinizi yumruk yapıp baş parmakları içeri saklayın ve kasıklara yerleştirin. Çene ya da alın yere gelebilir. Boyun için çok zorlayıcı olmasın. İsterseniz alnınızı koyun. Bacakları birleştirdim. Sağ bacağı yavaşça yukarı kaldırıyorum. Kasıkla sağ kasıkla sağ elin ilişkisi kesilmeyecek şekilde kaldırıyoruz. Çok yukarı kaldırmaya gerek yok. Yavaşça indirin. Sol bacak. Nefes verirken indiriyoruz. Şimdi her iki bacağı da kaldırıyorum yukarıya doğru nefes alırken. Uzasın bacaklar. Nefes verirken indirdik. Elleri çözdük. Ellerinizden destek alın. Nefes alın, açılın. Nefes verin, gelin. Şöyle minik bir çocuk pozunda belinizi dinlendirin. Alnınızı yere alın. Kolları geriye alın. Bel kısmına doğru, bel kaslarına doğru nefes alın. Ellerinizin ön yüzüyle omurgaya değil, belin iki yanına şöyle pıt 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 vurun. Bir rahat etsin. Evet. Şimdi ellerinizi omuz altına yerleştirin. Avuç içleriyle yeri iterek gövdenizi dikleştirin. Kalçanızı yana doğru bırakın ve bacaklarınızı uzatın. Ben size doğru döneyim. Bacaklar uzun olsun. Evet, şimdi bacaklarınızı şöyle sağ bacağın altından ve üstünden tutun. Şöyle yana doğru açın. Aynı şekilde sol. Güzel. Bacaklar uzun. Omurga uzun. Ayak parmaklarına bakın. Kendinize doğru çekin parmaklarınızı. Aldığınız nefesle yukarıya doğru uzayın. Bakın ellere. Nefes boşaltarak ayaklarınıza doğru uzanın. Ayaklarınıza doğru uzanın demek ayaklarınızı tutun demek değil. Ayaklara uzanıyorsanız ve bu omuzlarınızı çok sıkıştırıyorsa biraz daha geriden tutun.
Nefes alın, açın göğüs kafesini. Nefes verirken öne doğru bırakın kendinizi. Nefes alın, açılın. Nefes verirken yavaşça bırakın. Nefes alıp vermeyi sürdürün. Başınız, boynunuz rahat mı? Kontrol edin. Ve tam olarak perineum bölgesine odaklanın. Şu an dikkatimiz kök bölgede. Kök bölgeye doğru nefes alıp verin. Ve tam o noktada yoğun bir kırmızı renk hayal edin. Bu alanın ısısını hissedin. Bu çalışmalar kök çakramızı, bizim birinci ihtiyaçlarımızı, güvenlik ihtiyaçlarımızı karşılama alanımız olan kök çakramızı dengeleyen bedensel çalışmalar, asanalar. Elleri alıyorum şimdi bacaklarımı iki yanına, avuç içleriyle yeri iterek yükseliyorum omurgadan nefes alırken ve nefes veriyoruz burada. Yavaşça bacaklarınızı bir araya getirin. Şu şekilde bağdaş kurun. Evet, güzel. Omuzlarınızı yuvarlayın. Şöyle bir rahat etsin. Peki, elleri bir araya getirin, ovuşturun. Sonra kalbin önünde buluşsun ellerimiz. Çene göğse doğru indi. Birlikte bir nefes alalım. Ve yavaşça verelim. Aldığınız yeni nefesle yavaşça kaldırın başınızı, açın gözlerinizi. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.